Merhaba arkadaşlar, bugün birkaç tane şey yapacağız. Ee, ko komut bloğunun nasıl alındığı ve redstone'dan gizli kapının nasıl yapıldığını öğreteceğim size. Hmm, komut bu ne ya? Buraya girelim. Burada denemiştim. Komut bloğunu hala doğru düzgün çözemedim de. İnşallah olur. İşte buraya böyle koyuyorsunuz. Ee, F üçü alın. Sonra durun. Ee, bura kaç? altı yüz sekiz on dört yetmiş bir. Bu aklınızda kalsın. Sonra buraya gelin. Ee, T P et P altı yüz sekiz on dört yetmiş bir yazın. Done deyin. dokuzla şuna basın. Sonra işte buradasınız. Bu asansör ya da şöyle bir şey yapın. Hmm. Almayı da öğreteceğim. Give take that yüz otuz yedi kodu unutmuş olabilirim. Durun şuradan deneyeyim. Give take that yüz otuz yedi. Evet, bu. Ama olmadı. Ya da bura böyle olabilir arkadaşlar. Tam emin değilim. Evet, bu. Mu? Yok. Ben ışınlanmayı biliyorum bir tek. Ee, command bloğu almak için slash give, buraya oyundaki adınız yüz otuz yedi ve bir yazınca size bir tane veriyor.
Ee, bunun şeyler bu. Hmm. Ee, şimdi şey yapına, yapımına geçelim. Ee, bir de şey lazım. Hmm, herhangi bir bloktan yapabilirsiniz bunu. İstediğiniz katlı olabilir mesela. Ben iki katlı yapıyorum çoğunlukla. Sonra burayı istediğiniz bir blokla ben ne yapacağım? Şöyle yapın. Sonra bunu alın. Böyle koyun. Koymadan önce. Şuraya koydunuz. Basınç tahtası alalım bir tane. Hmm, bunları şuralara koyacağız. Hmm. Sonra buradan böyle kazın. Gidene kadar. Durun, bir yanlış var. Böyle değildi. Bir saniye arkadaşlar. Şu an kapalı ol böyle olması gerekiyor. Şu şuradan geçince olmuyor mu? Bir saniye. Şu anda oluyor.
Arkadaşlar yapmıştım. Şimdi unuttum herhalde. Hmm, doğru ya. Böyle olması gerek. Evet. Birinci adımımız tamamdır. Böyle geçmesi gerekiyor. Hmm. Sonra burayı kapatın. Ben şöyle fulllemesine kapatıyorum. Şimdi buraya geçtik. Yine aynı şekilde. Bunları böyle. Bunu böyle. Buradan böyle de yardırın. Yani normal bir şey. Böyle. Buradaki şey nereye gitti? Aa, yanlış oldu arkadaşlar. Şu taraf. Durun. Şunlara götür. Evet arkadaşlar, şöyle olacak. Bir saniye. Efendim anne.
Arkadaşlar ben birazdan geliyorum. Ee, geldim arkadaşlar. Hmm. Annem çağırdı da. Bu böyle olacak. Ve budur arkadaşlar. Bunun ben başta yapıp duruyordum. Meğersem şeyini yapıyormuşum. Tuzak olarak kullanma. Üstüne basınca kapanıyor. Tamam, bura böyle. Ee, şimdi bunun gözükmemesi için sisteminizin böyle kapatma uygulamanızı tavsiye ederim. Hmm. Böyle kapatın. Burayı ben böyle kapatacağım. Siz nasıl isterseniz öyle kapatabilirsiniz. Hmm, buralarda bununla. Hmm, böyle arkadaşlar. Yani, bizim Çınarcraft videolarımız sona erdi. Nedeni server kapandı. Ve bir şey daha, orada yaptığımız sistem bir a arka taraf yapmadık. Yaparız. Yapalım orayı da. Tamam. Ee, Öyle. Hmm. E, oradaki yaptığımız biraz daha uzundu. O sırada internetten bakıyordum zaten. Bunu daha yeni öğrendim. Yapan çok kişi vardır böyle. Ee, ben kendime yani deneyim diye öğrendim. Çalışıyor mu? Çalışmıyor. Neden? Neden çalışmıyor? Neden çalışmıyor lan? Burada çalışmıyor. Ha, doğru ya. Aynı yere takamıyorduk böyle. Ya. Şimdi çalışıyor mu bura? Tamam. Bura çalışıyor. Bura çalışmıyor. Neden acaba? Neden tabii de biliyoruz arkadaşlar. Bu nedeni bilmezsek olmaz. Gitti ya. Acaba olacak mı? Şu taraf olursa. Yok. Ha, geçen gün yapmıştım ya. Gitti. Komut bloğu çalıştıracağım diye gitti arkadaşlar. Onu gösterirdim de. Ee, nasıl yapacağız? Aynı anda çalışmıyor.
Hmm. Evet, böyle yapacağız. Yani sistem uzuyor ama yani yapacak bir şey yok. Yoksa olmuyor. Yani. Hı.
Arkadaşlar çok sessiz oldu, üzgünüm. Aklımdan bir şeyler geçiyordu. Video çektiğimi unuttum. Sıkılmış olabilirsiniz. Pardon. İçimden konuşup durdum o sıra. Yani <laughs> Enes falan olsa full sesli geçecek de. Yani. Böyle saçma bir şey yaptım arkadaşlar. Burası iç tarafı. Şunu yok edelim. Değil mi? Bunu neden yaptığımı da bilmiyorum. Ee, tamam, bunları koyalım. Şu gelsin. Şu da gelsin. Ee, şimdi asansörümüzü ayarlayalım. Değil mi arkadaşlar? Çok güzel olur. Dört katlı olacak. İki, dört. Hmm.
Bildiğin hadi be ya. Halime, Fadime, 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 Fadime yani, Fadime yani, Fadime yani, Fadime yani. Bir, bir, o, dur, bir, iki kat daha yani. Fadime. Emir belki gelir arkadaşlar da eğleniriz. Evet, Emir geliyor. Ses kısayım. Alo.
Abim yanımda değil şu an.
Neden?
İşte nerede olduğunu bilmiyorum.
Nerede, çabuk söyle.
Arayacağım hemen. Arayayım.
Emir yok arkadaşlar. Kardeş. Çok büyük oldu.
Aa, yok.
Ne?
Geldi.
Nerede?
Geldi abi.
Emir.
Yanımda.
Emir.
Baksana. Ya.
Emir.
Ben de
Ne haber?
yes. Ben de video çekeyim mi ya?
Vid- Emir video çekiyorum biliyor musun?
Ben çekmeyeyim. Yemek yiyeceğiz. Değil mi abi?
Kapatayım mı Emir?
Yok. Gerek yok. Bana. Masa bilgisayar sende otur abi.
Emir, asansör yapmayı biliyor musun?
Ne?
Asansör yapmayı.
Bilmiyorum. Bir kere denemiştim.
O zaman izle ve öğren.
Tamam. Ekranı paylaş.
Öyle yapacağım zaten. Emir, al, almayı bilmediğim bir blok var. Bunu biliyor musun?
Şu senin yanındaki blok ne?
Şu blok var. Bunu biliyor musun?
Aa.
İşte şeyde yok. E'de yok bak.
Nasıl yaptın?
Şöyle. Kendi adını yazacaksın o tek yazdığım yere. Sana veriyor. Ve bununla çoğu şey yapabiliyorsun.
Deneyelim. Olur mu?
Ne?
Bir dakika, ne yazıyorsun?
G slash
Bir dakika. Minecraft. Ne yazıyorsun?
slash
Bunu mu?
slash yaz bir.
Ha?
Slash'i yazdın mı?
Hayır. Söylesene bir tane.
Slash give sonra adını yazıyorsun.
Hayır, bir oraya yazsana sen.
Dur.
Nasıl?
Ne yazayım?
Hani bunu yap, bu bloğu yaptığın şeyi. Şey.
Skype'a mı yazayım?
Yok. Buraya yaz. Yazdığın az önce gayb yazdın ya, oraya yaz.
Adın ne oyundaki?
Adım adım Orhan Emir şeyde oyunda.
Orhan Emir.
Birleşik mi?
Hayır.
Bunu yazacaksın.
Tamam. Baba.
E, P, E, T, P. Ne oldu baba?
Bir şey olmadı oğlum. Odaya girmek için bir şey mi olması gerekiyor?
Yeah.
Arkadaşlar babam geldi. Yani bir şey değil. Emir izle.
Bilmiyorum.
Bak. İzliyor musun şu anda? Nasıl?
Hmm, İyi.
Görüşürüz arkadaşlar. Ben videoyu kapatıyorum. Şarjım bitiyor.